Merhaba arkadaşlar. Yemlerimizi sahnemize taşıyarak kaldığımız yerden devam edelim. İlk olarak yaklaşık 26 tane yem eklemiştim ben. Sonrasında script'te bunu 250'ye kadar çıkarıyoruz. Yemlerden birini inceleyelim. Şuradaki küçük oka bastığınızda prefab'ini açar. Gördüğünüz gibi öncelikle bir rotasyon merkez child'ı var. Bu hafif bir salınım yapmasını sağlıyor ekranda. Bu merkezin etrafında döndürüyoruz yemi. Sonrasında gördüğümüz gibi yem geliyor ve onun altında da light var. Yemi inceleyelim. Burada bir Sphere Collider'ımız var. Gördüğünüz gibi trigger açık değil. Çünkü bu çarpıştan zaten yok olacak. Yok olacağı için de fiziksel olarak bir etkide bulunamayacak. Bu arada isTrigger'ın ne olduğundan hiç bahsetmedim galiba. IsTrigger iki objenin birbirini çarpmak yerine iki obje birbirine değdiği an bir tetikleme olarak kullanılmasını sağlar. Bunu daha çok aslında oyunlarda, örneğin denize, suya girdiğinizde ya da işte uzaya çıktığınızda, yeni bir ortama girdiğinizde bazı işlemleri tetiklemesi için kullanırız. Örneğin oksijen seviyesini düşürürüz bu trigger'ın içinde olduğu sürece ya da bir ateş alanına girdiğinde sürekli canını azaltırız vesaire. Sonrasında bir yem scriptimiz var. Gördüğünüz gibi bu bir merkez transform bilgisi alıyor. Yani neyin çevresine döneceğim diyor. Rotasyon merkezi veriyoruz. Sonrasında da bir ışık bilgisi istiyor. Onu da yeme child olarak eklemiştik. Bundan bahsetmemiz gerekirse gördüğünüz gibi type'ını spot olarak belirledik. Range'ini 12, intensity'sini de 6 yaptık. Buradan rengini dilediğimizce değiştirebiliriz. Zaten script'te bunu yaptık, değiştirdik. Birazdan anlatacağım. Yem ne renkse ışığı da o renkte olacak. Yem script'imizi inceleyelim. Gördüğünüz gibi bir büyütme değeri var. Sonrasında bir merkez transform alıyor. Yem materyalimiz var. Bir de ışık objemiz var. Burada 0.1 ile 0.9 arası 3 ayrı değer random'da set ediyoruz. Bu 3 değere göre bir color oluşturuyoruz. Bu bizim hem yemimizin hem de ışığımızın ana rengi oluyor. Eğer burada ışığım varsa ve null değilse onun rengini de gördüğünüz gibi color'a set ediyoruz. Materyalimizin color'ını da aynı şekilde değeri set ediyoruz.
Sonrasında yemimizin büyüklüğünü küçüklüğünü burada yine bir range metoduyla ayarlıyoruz. 0.2 ile 0.6 arasında olacak şekilde. Yine scale'ini, büyüklüğünü, boyutunu da y'sini çok değiştirmeden x ve z değerinde oynayarak ayarlıyoruz. Update'inde de o bahsettiğim hafif bir salınım hareketini oluşturuyoruz. X ve Z'de herhangi bir rotasyon işlemi uygulamıyoruz. Sadece Y ekseninde 60 F çarpı time dot delta time olarak bir değer uyguluyoruz. Ve dönüşünde set rotation metoduyla yapıyoruz. Bunu tabi çağırdığımız bir yer var. O da oyun yöneticisi olacak. Oyun yöneticisinden bu set rotation metodunu çağırdığımızda gördüğünüz gibi merkez transı set ediyorum ve transform'un parent'ını da rotate trans olarak set ediyorum. Böylelikle onun parent objesini de ayarlamış oluyorum. Tekrar sahnemize dönelim. Burada oyun yöneticimizi de sahnemize ekleyelim. Biraz da ondan bahsedelim. Gördüğünüz gibi oyun yöneticimiz bizden bir parent bir de canvas değeri istiyor. Bunu script'te de görebiliriz. Game Object türünde yem, transform türünde bir parent istiyor. Tekrar dönelim. Bunun istediği parent yemler. Neden? Çünkü oluşturduğumuz bütün yemlerin bu parent'ın altına eklenmesini istiyoruz. O yüzden bu yemleri tutup buradan parent'a sürüklüyorum. Henüz canvas'ımızı oluşturmadık. Onu da birazdan oluşturacağız. Tekrar oyun scriptimize dönüyorum. Ne yaptığımızdan kısaca bahsedelim. Gördüğünüz gibi bir zaman sayacımız var. Yem oluşturma aralığımız var. Oyun sonu sayacımız var. Bu ekrana 2 saniye sonra skoru getirmemizi sağlıyor. Çarpar çarpmaz yok olmamızı istemiyorum çünkü. Oluşacak yem sayısını da buradan ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi startta herhangi bir şey tanımlamadım. Sadece update'e giriyorum. Eğer oyun sonuysa oyun sonu sayacımı çalıştır ve 2 saniye sonra animasyonumdaki set trigger'la oyun sonu trigger'ını tetikle diyorum. Bunu şu an daha canvas'ımızı ve animasyonumuzu eklemediğimiz için geçiyorum. Eğer escape'e bastıysam oyunu kapatıyorum. Space'e bastıysam tekrar yeniden başlatıyorum. Tabi oyun sonunu false'a çekmeyi unutmuyorum. Eğer bunu yapmazsam bu oyun yöneticisi çalıştığı an tekrar sürekli oyun sonu ekranı açılacaktır.
If yem üretse demişim. Yani yem üreteceksem zaman sayacına göre bunu oluşturuyorum. Yukarı çıkalım. Zaman sayacım 0 ve yem oluşturma aralığım 5 gördüğünüz gibi. Bu her 5 saniyede belirtilen sayıda yem üretmemi sağlayacak. Oluşacak yem sayısını da 20 demişim. Yani her 5 saniyede bir 20 tane yem üretecek demek oluyor bu. Gördüğünüz gibi yem için öncelikle bir rastgele pozisyon üretiyorum. Eksi 100 ile artı 100 arası x'te. Yine aynı şekilde eksi 100 ile artı 100 arası z'de. Aslında şunlara çok gerek de yokmuş. Şu an fark ettim ama bir eksisi de olmaz bize. Burada silebilirsiniz transform position kısımlarını. Sonrasında yeni bir yem oluşturuyoruz ve bu yemi bir game object olarak yeni yemde tutuyoruz. Sonrasında bunun transformunun parent'ını parent olarak işaretliyoruz. Bu bahsettiğim gibi az önce buradaki yemlerin altına gelmesini sağlayacak bu yemimizin. Sonrasında zaman sayacımızı tekrar sıfırlıyoruz ve 5 saniye sonra bu işlemin tekrar yapılabilmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında burada bir kontrolümüz var. Oyundaki bütün yemleri bul. Yani yemler dediği bu aslında. Buna ait bütün yemleri bul. Ve bunun sayısına bak. Eğer 250'den fazlaysa artık yem üretmem false olsun. Yani yem üretmeyeyim. Eğer 250'den büyük değilse o zaman yem üretmeye devam edeceğim. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda da Canvas'ımızda animasyonumuza bakalım.